Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocukların odasını yeniliyoruz. Odamızı yeniliyoruz. Şimdi eski görünümünü değiştiriyoruz arkadaşlar. O zaman başlayalım. Tamam, her tarafı bakın böyle yaptık. Şimdi başlıyoruz. Tıp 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 tıp. Alışveriş yapacağız değil mi? Yapacağız çocuklar, yapacağız, merak etmeyin. Ee, yapacağız. Ne alacağız peki? Kargo izleyeceğiz. Ama kargo hızı gelmez ki. Gelir gelir, merak etmeyin siz. Biz bir odaya başlayalım, ondan sonra gelir. Biraz mola verdik arkadaşlar. Dans ediyoruz. Ben şöyle. Hı. Ben de şöyle. Ay, baba bırak beni. Hı. Şimdi odaya devam. Baba sanki bir şey eksik. Oyuncak. Oyuncakları buraya koyarız. Ana unutmuşuz. Tamam, hemen koyarız. Odamızın son hali. Şimdi kargolarımız var. Onları kardeşim dün sipariş etmiş. Babam o gün çok sinirlendi. Bağırdı çağırdı ama mecburdu. Hmm. Tamam kardeşim. Ağlama. Tamam. Şimdi kargoları alıp geliyorum aşağıdan. Tam bu kadar arkadaşlar kargo getirmiş. Almış kardeşim. Ne aldım merak ediyorum. <laughs> Şey almıştım. Sonra görüşün işte. Açıp açıp. He, kalemlik mi? Anne bir sürü. O kovulmuş. E bunlara da oyuncak lazım. Oyuncak lazım. Hi, lazım. Dur hepsini açma hemen. Şimdi şuraya koyacağız şunları da. Baba bu ne? Bilgisayarıma bir denetsem mi acaba?
Bu ne kardeşim? Ya, öylesine işte. Öylesine. Ne? Öylesineymiş arkadaşlar. <laughs> Bunları kaldırırız çocuklar. Ha, bana mı? Evet. Ya. Üşümemek için de bunu aldım. Bak bu güzelmiş kızım işte. İyi, bunu mu ağrıyor bu biz? Hmm. Ağrıyor mu? Tata. Şuraya baba bir sof ay masa koysana. Koyayım. Güzel oldu ya sanki. Bundan ne alakası var? Öyle işte almıştım. Aa, bunu bahçeye koyarız. Buraya koyalım. Bunları da kaldırırız. Ay. Bu neymiş acaba? He? Bana yok mu? Vay vay. Oyun. Çanta gene. Bana da var. Kızım hep bahçelik mi alıyorsun sen? Üç kere evet bahçelik aldım. Hasbinallah. Tarak, çanta, fotoğraf makinesi, müzik çalar. Benim müzik şeyi aldım. Aldım işte. Aklıma geleni aldım. Şimdi biz bunları nereye açacağız? Açacak bir duvar kalmadı. <laughs> Açar şimdi. Defterler falan var. Ee, dersi işte. Anladım kızım, anladım. Hiç merak etme. Ay. Bu arada bu senin çantan. Bu da benim çantam. Ne? Bu da benim şeyim. Bunu banyoya koyalım mı? Tamam. Ay. Şimdi de oyun çantalık olanı alalım. Anne boş kutuları atalım artık. Sonunda yani. Çok karma çorman oldu ya o da. Evet, sanki öyle. Aşağıya. Benim olabilir mi? Tamam. Kızı da benim ama. Tamam.
Bu da benim. Benim. Yok bu değil. Bu benim. Ya ne yapacaksın kız gibi şeyleri? Sana ne? Sana dedim mi ben? Şöyle şöyle diye. Oo. Tamam. Şimdi hangisi hangisi? Heh. Şimdi bak bu senin olsun. Tamam mı? Bunu ben alayım, bunu sen al. Benim çantamı koyalım. Ama ay, ya da vazgeçtim ben. Kalemlik senin olsun. Niye vazgeçtin? Hı. Ben böyle kalemlik alayım. Tamam, sen bilirsin. Tam da sığdı. Ay, açık da sen de kalsın mı? Kalsın. Tamam. Çantalarımızı şöyle koyalım. Hı. Ve dağınık oda oldu arkadaşlar. İyi dersiydik. Deyince dağınık oda olur. Ve videonun sonu bitmiştir. Dermişim ama güzel odamız oldu. Ha. Ben bunu arkadaşlar bir deneteyim şunu elim. Yine hoşça kalın. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın.